Gelmiş havaya doğru kaldırdım. <laughs> Gördün mü Cansu seni? <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz.
Selamünaleyküm can dostlar.
Zobayı şöyle yakmışlar bizimkiler. Eyo! Bizim arkadaşlar Selime'den asker arkadaşım. Onlar da böyle. Neydi bunun adı?
Ekmek, mayalı ekmek.
Ha? Mayalı ekmek getirmişler. Şimdi bunu koyacak üstüne.
Bizim yufka, onlarınki de bu.
He, onlarınki biraz daha ufak oluyormuş. Mayalı oluyormuş.
Şey dedim dün arkadaşıma yazdım. Ekmeğiniz çok güzel olmuş. Elinize sağlık diye bu videoyu izlerse öpüyorum onu da. O da biz onu sobanın üzerine koyarız. İçine de peynirle yağı, tereyağını dürerlermiş.
He.
Ondan sonra yiyirik diyor. Bir de siz öyle yapın dedi. O yüzden bugün onu yapmak için
Bakalım bakalım arkadaşlar nasıl olacak.
İlk deneyim Hasan'dan olacak.
Ben bir dürünüm de yiyeyim. Eyo, sabah sabah yiyor.
Kendi peynirimiz bu da taze.
He, biz Cansu'nun şeyi seviyor. Taze olanı. Annemgil de şey olarak seviyorlar.
Onlar
Diğer da burada nasıl yoğurt yapılır tarifine bakıyorlar.
Peynir. Değerli dostlar, yumurtadan ve yoğurttan peynir alıyorlar da ona bakıyoruz, annemle gösteriyorum. Dikkatimi çekti. Nasıl ama iyi değil mi? Annem peynirini çok görünce beğendi.
Öyle mi? Ona pek bakma. Sen boş ver Zuhal. Sen ne oldun Yüksel ha? Devam mı turşuya? Oo. Vaçkino, anno. Sen ne oldun anne? Sen de börek yiyorsun. Siz ne iş göreceksiniz bugün?
Çörek yapacağız.
İyi.
Bugün çörek günümüz.
Bunu hepsi çekiyorlar arkadaşlar. Bir ben yoğun <laughs> çörek videosunda diğermiş var, babam var, <laughs> Cansu var.
Ben çekmedim.
Hepimiz
Öyle mi? Sen de dün çekiyorsun ha.
Biraz çektim bir dakika.
Şey.
Olsun, hepimiz anı değerlendiriyoruz. Belki can
Ama arkadaşlar şöyle de bir şey var. Herkesinki <laughs> farklı farklı.
Yani aynı saatte çekmiyoruz.
Hani hepimiz bir açıp da aynı sohbet atma değil.
Anı değerlendiriyoruz.
Aynen.
Anne düren mi sen oradan buna?
Durum.
Hasan'ım bizi severek Hayatımızı
Ömer de içeri girecek oğlum. Çatal alacak. He.
Günlük hayatımızda da bu var bizim bugün.
Yani.
O yüzden
Olmaz ki bu durum.
Niye?
Bir yerini diyeceğin kızım, bir yerini diyeceğin, birini de çarpıp içine bükeceğin.
İki yerinde mi yaptın canım?
Oradan şey verin bakın bir daha.
Bilmiyorum ki çevirdim herhalde.
Ha, bir tarafla dedim ya. Duymadın herhalde.
Şey, oradan bir bakın.
Bir daha mı yapayım o zaman?
Kesmişler Yufkayı yapıyorlar.
Yok, içine kırarım.
Siz bildiğiniz bana şey yaptınız. Kurcalama yaptınız.
Ocalamaçta yemedim değil mi işte?
Olsun bana.
Arkadaşlar onun için yani iyi anlarımızı böyle güzel şeyleri, sohbetleri bulup yakalıyoruz sizlere.
Çok gevretmeyecek ki onu.
Onları paylaşıyoruz.
Yani aynı değil.
Yani.
Çok güzel yapmışlar, ellerine sağlık.
Pek güzel.
Mayalı, mayalı sepet.
Dermiş sen de yap ondan.
Sen ne oruyorsun aba?
Şundan ye.
Isıtma mı?
Ben zaten çiğ yedim yufkayla.
Ha, dışını mı?
Zannediyorum.
Ha, canım istedi.
Bak.
Yok he olsun.
Aa, gördün mü?
Diğer yarısını ben dürünüm Hasan.
İyi. Vaçkino anno.
Gel Ayaz'ım.
Yağ çıkartmadın mı benim tereyağını?
Bitti mi tereyağı?
Tereyağımız bitti.
Abi kış geliyor, alın sene ya tereyağımızı alalım ya.
Satmazsan alacak. Sütü satmazsan yok.
Öbür inek o zaman şişsin de buzasını da öyle alalım.
Güzel diyorum ben de işte. Ben de
Şimdi sütçüye şey yaptık biliyor musun kalan? Hani gelme.
Hasan tereyağını.
Severim ben tereyağını. Balına
Yedik 300 kilo oldu, 400 de ben oldum.
Yani balının-
<laughs> Çok kilo aldım ama güzel.
Acaba biz yiyebilir miyiz tereyağını?
Acayip ya, yememe gibi bir lüksün yok.
Sen videonu ver de ben sen çekim yerken.
Artık gelsin yoğurtlar, peynirler, sütlaçlar.
Aynen en doğalını.
Vallahi çok güzel.
Hepsi organik.
İnek evin veli nimetiymiş. Onu bilir, onu söyler.
Bereketi.
Niye böyle buğulu gibi çekiyor?
Kapat da bir
Çok mu koymuz mu?
Karar olsun, pek aşırı olmasın.
Doldur da o da benim gibi kilo
O peynir taze mi Cansu?
Ana
<laughs> Ne diyor?
Doldur da o da benim gibi kilo alsın diyor.
Ben bazen annemlerin böyle kahvaltı vlogunu izlerken imreniyordum gerçekten. Hani Yo burada da
Oradayken mi? Ha.
kahvaltı bir başka oluyor gerçekten. Bugün de ben buradayım canlar. <laughs> Ha, çok yakından mı oldu Cansu?
Öyle çekimdir. Hasan öyle yapıyor aslında ama.
Biraz
Güzel mi Hasan?
O zaman biraz bulanık
Daha tülbentimin he önünde şeyden kasadan çekmiş ya. Sökmemişsin. İştahla geldim Cansu.
He.
Ondan sonra işte sağdan soldan laf açıldı. Biz hemen hüzünleniyordu. Şampiyona çok üzüldü dedim. Aa, yine aklıma geldi. Dışarıya çıktı, içeri girdi. Yine ben ağladım. Benim arkamdan da annem.
Ah.
Sulandık sabah sabah.
Annem de acayip ya.
Ben her şeyi alırım zaten.
Allah'a.
Herhal kuş gitse kuşa da alırım. Ha, bunu bir yükseleceğim Cansu'ya. Öyle bir hemen gitti altından tutacağım.
Hadi bakalım bismillah Cansu.
Benim durum ıcık şey hastanelik gibi olmuş.
Şeye, içi kuruyor ondan.
Çok kurumuş ne?
Şey, hastalık oluyor işte dağılıyor.
Yine de bunun tadı içindedir.
Lavaş gibi ya, he, kuru içindeki ondan.
Aynen. Bunun içine çiğ köfte de dürülür bak. Acıktıkça aklıma türlü türlü şeyler geliyor.
Aynen, ha. Mayalı mıymış anne bu?
Hasan Otuğa duyurulur.
Ha yürüm dur da bak diyorum.
Turan'a diyorum aman arabayı getirme bizim orada diyorum. Arabayla gel diyorum. Küçük arabayla gel diyorum. Annem gör de yine arabaya.
Ha, tavuğunu acıdım zaten daha.
Nasıl tertemiz yapmışlar.
Mayalı bak hele dermanım peki.
Bir tane de- Baba sana da yapayım mı?
Buyurun.
Şiit kurut dayı bir tarafını kurut dermanım. Birini kopar.
Sıra dermiş de bir de dermiş baksın tadına.
Böyle hemen şey yapacağım şöyle. Peyniri kuracağım ben.
Ha. O zaman bize afiyet olsun.
Eyvallah. Vlogumuzun devamı gelecek arkadaşlar.
Evet. Videomuzun devamında inşallah görüşürüz.
Canlar.
<laughs> Devam kızım. Ne oluyor orada? Senin ömrün hep motorların kasaların içinde mi?
Seni oturtuyorlar da aklın başında mı aklın başında mı diyorlar ya. Sen de benim kepçeye oturtuyorum aklın başında mı abla diyorum ben de.
Evet. Arkadaşlar üstüne şeyi koyduk hamuru. Üstünü örttük hinci. Yakın olduğu için fırına bundan koyup koyup gelelim diyorum. Öbüründen uğraşacağım şimdi. Haydi bakalım gidelim o zaman. <laughs> Yakın ya şuradan şuradan. Yermiş havaya doğru kaldırdım. <laughs> Gördün mü Cansu seni? <laughs> <laughs> Düşmez de. O kaç ton kaldırıyor biliyor musun? Arkadaşlar bu da yeni icat kalan çörek. İyi ama değil mi havada? Havaya kaldırır mı iyice seni? Kaldırır mı havaya iyice seni? Burası yakın arkadaşlar, biliyorsunuz zaten mahallenin hemen öbür tarafında. Arabayla sürüp gideceklerdi. Onun için görünmez. Şimdi böyle bir sisteme imza attım. <laughs> Annem normalde sadece hamur bekliyorlar. Diğer muşta sonradan bindirdik üstüne. Dostlar, bir tane kürek taktım. Traktörün arkasına emanet oldu. Ondan sonra şuradaki toprakları şuraya doğru yükseltiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi düşüyordu. Şurada gördüğünüz gibi bu tarafa bayağı çektim. Bundan sonra da düzleyeceğim. Az daha var öbür taraflarda. Onları da getireceğim şöyle. Buranın zeminini düzleyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi şura buradan ağrı olacak şöyle. Kurene iyi oluyor. Az sonra bir de tesviye çekeceğim, düzleyeceğim. Ondan sonra pirketinden yapmaya başlarız artık. Bugün olmaz, yarın olur. <clears throat> Çünkü çörek gidiyorlar. Şimdi onlara çay götüreceğiz. Şurada kalan daha topraklar var. Onları da çekeceğim. Şu köşede falan var. Burayı düzleyeceğim arkadaşlar. Bugünkü işim böyle. O zaman bir çay götürelim. Çörekten annemgile, ablamgile. Canım sağlamış. Şimdi çay götüreceğiz. Orada bir de börek götüreyim. <laughs> Boğazıma. Dostlar geldim şimdi eve doğru. Sen de gidecek misin fırına? Ne mi babacığım?
Gideceğim tabii.
Sarım.
Keltoşumuz üşümesin.
Hazırladın mı çayımızı?
Çayımız hazır. Bir de böreklik gönderdim.
Kulağında şidel o kulağında. <laughs> Kulağı dışarıda kaldı.
Böreklikten yedin mi?
Yok daha yemedim.
Hı, güzel oldu.
Orada mı şimdi?
He, götürttürdüm.
O zaman var mı diyeyim.
Onlar yapıla dursun.
Gel toş. Babana koş. Ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Azarlaydı.
İnşallah ya Resulullah diyelim.
Resulullah.
Sen ömüşümüzü tut, ben onları getireyim.
Hadi gidelim o zaman. Haydi bakalım.
Ama çekiyorum Hasan.
<laughs> Evet.
Aman nasıl çöreklerimiz oluyor.
Çay.
Merhaba sevgili takipçilerimiz.
Beni şaka yapıyorsunuz zannettim.
Çekiyorum ya bundan ancak toprak ayarladığımı çekiyorum.
Nasıl yedireceğim bunu bacım?
Azıcık bunu çekiyorum.
Kurban olduğum bacım.
Şöyle koyayım.
Ciğerim dermişim.
Büyük olur.
Bayağı bitirmişsiniz maşallah.
Hani babacan nerede?
Burada niye börek bitmez
Vallahi.
Ha.
diyor.
Ben de börek yedim.
Böreğimizi yiyormuş mu?
Bunu alacağım sonra daha taşıyorum hadi.
Hasan yitirdik babacanı yol kenarında.
Aman unuttum asıl, pardon.
Acayip olmuş.
Dur şöyle koyalım.
Değil mi?
Bismillah.
Vallahi Cansu, muzumuz bir tane olmuş, bir tane. Ne tütün var, bak hele ne şey var.
Nasıl yani büyük evler gibi?
İzleyicilerim seni soruyordu. Canlı yayın yaptık.
Ne zaman yapıverdiniz kız?
Vallahi dermiş bir de bir yapıverelim diye yapıverdik hemen. Kapattık.
Hızlısınız maşallah ya.
Olmadı ki istediğin yere koy. Olmadı ki telefonum ısındı Hasan.
Ha, burası sıcak ya.
İyi okuyamadık yorumları.
Benim yanıma yaklaştı, şunu da sevin maşallah.
Bunlar yok, yola devam arkadaşlar. Bunlar burada çalışıyor. Ben evde.
Yiyordum, yiyordum.
Bir börek verin de çayla içeyim. Yo. Böreğimiz de burada bakın arkadaşlar.
Acılı getirdim yersin.
Of diyorum sana. O zaman çayla böreği yiyeyim arkadaşlar ben. Karnını doyurum.
He, onu da bir son.
Sesleri iyi de geleme saat Cansu.
Afiyet olsun. Niye açılmadı?
Hayır mı? He.
Boş ver dursun. Öyle çıkamam. Çıkar. Gel lan, gel lan, gel lan.
Adamlar karnınızı doyuruyorsunuz. Burada kolanızı da içiyorsunuz. Ne varsa yok.
Çıtlık da yiyor, çıtlık da yiyor.
Çıtlık da nasıl güzel ya.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Karnımı iyi ya. Kaçtım baba, çaya geldim ya.
Börek var, çay var.
Nail Usta da geldi.
Ben acı zannediyorum.
Adam karnını doyurmuş.
Yok, çeken çekene Derman, Hasan, Elmas, Yüksel.
Ben hiç görmedim kadar.
Sultan ablamı tuttuk böyle.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Tripod nerede?
Onu, onu.
Tripod.
Yok tripodumuz evde. Niye?
Tripod mu diyor, tripod mu?
Tripod diyor. Video çekme şeyimizi.
Ondan sonra yapalım. Evet.
Kaynanan seviyor ha seni.
Kaynanam sever beni ya.
Öyle mi?
Kaynanam eskiden beri sever.
Hep severim, hep.
Ben de severim ya, ben hep severim.
Vallahi severim.
Allah razı olsun.
Niye? Şeysiniz aynı Japonsunuz da ondan.
Aynı kandan gibileri. Adı.
Değil vallahi.
Çayınız için yo.
Akraba gibisiniz.
İşte Sultuşu dermiş Japon diye seviyorum.
Az sonra alın bari.
Ona baksa sen akıllı olmuşmuş kızı kana.
Onu ver.
Hinci öyle dedi videosunda.
Esas esmerliğiniz benzer olmuş. Siz akrabalığınız var mı?
Sultan dedi. Değil mi?
Akrabalık da yok.
Olsun ya, yine bulaşmıştır ya.
Sizi de o sever kız vallahi.
Bir bana Cansu bana bir börekle bir de çay ver.
Başka.
Bak bakalım börekliğim nasıl olmuş.
Çayımı aldım elime şöyle.
Çayım nasıl? Tek tek sorum sana.
Sultuş.
Cansu bu telefonu bir al.
Hatun da iyi yapmış ha. Elin olsun.
Akşam Sütüren de götürsün var.
Afiyet şifa olsun inşallah.
Cam yem sütürüyor.
Are. Vay be.
Vallahi.
Görüyor eniştemi?
Vallahi diyorum bak, akşam sürüsü da.
Eniştemin baharı başka.
Yarın akşam oturmaya gidelim kız elmaslara.
Vallahi gelin.
Motosiklet ama motosikletim bozuk.
Ben götürürüm, ben uçarım Nail bacıma.
Korkuyorum
Hasan götürsün.
Çok güzel.
Hasan götürsün.
Eline sağlık.
Şey içine Çıt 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 ayağı boğazına bozulursa gidelim gelsin kalır oralarda vallahi.
Afiyet olsun.
Hasan'ımla gidelim. Biz de gidelim.
Nanı birimiz götürek Hasan.
Niye lan?
Bir arabamız var.
Cici cici.
Daha nereye gidelim?
Daha Daliyle gidelim.
Dali ondan dar ama.
Daliyle arkaya dolduralım bunları.
Allah'ım almıyor da.
Akşam sen de taklıyı böyle
Orada boş var da Dali'yle gidelim.
Buradayım ama.
Dermiş yer kız onu çörek verelim.
Gidiyorum da hiç varcı mı?
Yok bir şaka yapıyorum.
<laughs> Sen canını yiyeyim ben. Dermiş şimdi Melih ablayla konuştuk. Ne olur diyor Ömer'i çekmeyin ona göz olacak diyor. Vallahi çekiyorlar dedim. Gelen çekiyor dedim.
Akşam
Yo yo ben gideceğim.
Kıyamaz o.
He kıyamıyor.
Şakaları bile çekmiyor.
He hiç kıyamıyor.
Şimdi alırım baklavacıdan.
Mıncıkla benim yerime diyor aynı kıymet anne gibi.
Adam ham maddesi biliyor musun?
Taze süt getirmişsin bacım dedim akşam götürürüm dedim.
Hayır çayımız için de o hamurumuzu bir dökün gelin aslanım.
Aman anne sen de beni gördün hamur gibi.
Acısı iyi mi Hasan?
10 numara 5 yıldız.
Anne babamı, anne babamı yıldırdıydım lan işte.
Geldi şu hamur indirelim dedik ya.
He. Kaçacak eniştem yine.
Hayır şey ucundan.
Hasan yıkar gelir kendi ya.
Hasan dışarıda Ferrari motosikletler baba. Koyacağım masasına.
Hasan koy gel karı.
Şuraya.
Baba ben çalışma yaptım bak ya işe başladım.
Tek ezip gidiyorsun Hasan sen de.
Yarın görüşe başlayacağım.
Elmas sen götür.
Ama hiç götüreceğim çöreği.
Yarın değil de. Allah'ım hamur bittim ellerini kurban olurum seni birine.
Vallahi bilmiyorum ben bana video çıkarsan
Vallahi diyorum, maşallah subhanallah. İştahlı geldik, iştahlı gidiyor evimize.
Benim videom yok.
<laughs> Aman öyle olur.
Burada oyun havasına
Hasan genç kaldık.
Yok canım Hasan gelmeden önce kapattıydı zaten.
Kapat dedi.
He.
Evet çekiyordu diyorum ya.
Hasan abi dedim çöreğini yesin dedim onu sonra olsun ya.
Evet.
Bayağı oldu biz sabahına bunlar ben baskın yaptım soslu.
Nerede?
Tamam.
Evde mi?
Bunlar he.
Ömer.
Sen baskın yaptın. Ben 6.30'da yaptım zaten.
Sen makineye getirdin enişte.
Getirdik sağdım bir de gitti.
İyi ne oldu şimdi fark var mı?
Hiçbir fark yok.
Bir kilo eksik o.
Ben sarsam fazla olurdu.
Yani işte benim makine çok sağıyordu. Onu getirdim ondan sağayalım. Öyle demişler adamlar.
He.
Ben de Eniştem sabah makineye getirdi.
Ben Ali'yi gördüm ya. Saçlar var Ali.
Sütü bir kilo daha eksik sağmış.
İyi maşallah.
Geçmiş olsun.
<laughs>
Nasıl özleyelim?
Demek ki aynıymış makinelerde.
Baba akşam gel.
Bununki var ya ayar çok.
Nasıl?
2-3 dakikada sağıyor.
Yüksek değil mi? Bizim de eskiden öyleydi. Sarı kızı 2 dakikada sağardı.
O iyi değil baba.
Yani.
Sen onu düşürelim biraz da bak.
Baba ben makinemden de ayarı iyiyim, ineğimden de memnunum, makinemden de memnunum.
İneğim Onu ben yaptım.
O bir zaman sonra hayvan yılacak ama bak ben söyleyeyim.
Murat diyorum bak o iyi değil iyi öyle hızlı sağ. O zaman öyle gitme bir dakikayı ayarlayalım son derece çıkar. Bak anneme sor hele bir ineği kaç dakikada sağardım? Yarım saatte sağardım diyor.
Eliyle.
Eline eline.
Ne olur da?
O zaman bak, onu ben yaptım.
Baba benim ayarlarımdan ama benim ayarlarımdan
O zaman diyor ben sana bir dakika ayarlaymış bekleme. Daha hızlı
Ben bitirsin.
Yanıyor mu elin? Ha, şeyi indir. Kazanı da indir.
İneğimden de memnunum. Benim ayarlarımı bozma.
Var var işte burada.
Ben yaptım.
Herkesinki duruyor daha.
Benim ayarlarımı bozma. Ben 40 derecede memnunum.
Sen inat mısın Nail? Sen sabit fikirli misin Nail?
İşte biz de sarı kıza böyle yaptık. Aman nasıl çabuk sağır, nasıl iyi diyorduk.
Yani şundan olur da.
Hayvan yıldı vurdu depeyi bize.
Ya Bunun ortayı da geçiyor. Ben düşürdüm.
Ana iyi olmaz ki o işte.
Öyle olsa mı bir dakika.
Düşürseydim.
Düşürdün de o kadar düşürdün. Bir dakikada sağ.
Valla ben gittim şimdi yine patatesden yonca verdim dedim. Akşama sütlü akşama.
Sen verdin mi Hasan?
Hayır şey.
Ben biraz sonra vereceğim.
Tamam.
Elmasın kaynasını şimdi patatesini de ayarladı, onu da götürsün.
Tamam.
Evet.
Alıyor musun bacım?
Alacak alacak.
Tamam.
Ablam da diyor keşke sizden alsaydım.
Nasıl patatesimiz var?
Valla patatesin kalite. Aa, süte. Elmas sen biliyorsun zaten. Anlatmana gerek yok.
Patatesler aynen çok güzel, acayip valla.
Biz arkadaşlar patates haşlarken gördük zaten, haşladık kar gibi.
He, nasıl güzeldi?
Helva gibi, helvayı bilenler like atsın oraya helva.
Adamın topuncu var ya, torbada paket nasıl sevmiş adam.
Sütünü getirdim telleri kesin bir davara kadar. Gideceğim şimdi biraz sonra davara.
Anne dedim zaten.
Nali Usta peynirciliğe başlamış. Benim müşteriler alacak. Elmas müşterimi kaçıracak.
Evet dostlar. Taze peynir, cöngün peynir, otlu peynir.
Hasan ben enişteme gidiyorum.
Sola.
Bak hani 45 ise ben bana 40'mış bak.
Bak işte çok fenasın. Ayak alıştırmaya
Gidiyorum Hasan ben sizden.
O var ya o sakın bak 2 ay sonra da fazla çıkar, o zaman da ben vermem bak ha. O alıştırmak için öyle eder adamı.
Cansu.
O alıştırdıktan sonra fazla iki katını satar.
Ha öyle.
Elmas 5 lira aşağıya.
Hasan her şey hemen zam geliyor da bize de zam geldi artık.
Aynen.
5 lira aşağı.
Hayır işte 5 lira aşağı diyor arkadaşlar. Yok
Abla duyuyor bak, zam gelecek diyorlar bak abla.
Evet dostlar, Cansu da şimdi şeye başladı. <laughs> Ne oluyor Cansu?
Solak solak hiç görüyorum Hasan.
Allah'ım. Hadi bakalım.
Öğrenecek iyi o, herkes abasının karnında mı?
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Oraya koy oraya Cansu.
Var mı solak var?
Hadi bakalım hatta bakayım ben nasıl atıyor.
Dur Hasan heyecanlandım.
Allah'ım
Ters mi oluyor ki böyle size?
Yok iyi.
Baba ben sütçülük yapıyorum ya.
Ağızdan mı
Peynircilik yapma mısın sen?
Bende süt var ya.
Tamam o zaman peynirleri bana gönder, ben de sana sütleri göndereyim.
Ben süt satıyorum kardeş.
Benimki ince iyi oldu. Ben öyle koy koy
O zaman ben bu sen yağlayacaksın Cansu da atacak.
Cansu atma başladı.
Tamam Cansu.
Nasıl oluyor mu?
Bir de sen bana şey ver.
Olur.
Kurek. Ben anneminkini attım, sen de helva koyacaksın.
Sen ayaktan bir bu yana.
Ben kurek yaptıracağım.
Kuleniz niye yarım şey
Bu da zilfaların orada
Kulek 10 milyonda 5 milyona yaptırmış.
Anne ağızdan başladım.
Ellemeye başla.
Yaşa.
Malzeme de çalmış.
Vallahi kulek 10 lira bir de marangoz 5 lira var, 5 liralık kulek yaptılar, 5 liralık.
Bakın bir Cansu göstereyim. Abo zorlu kuruyormuş.
Onu yarın yaptım o zaman bilirik.
Ama Ömer çıtlık yiyecek.
Buna şey yapıyorlar daha var ya, ucuna şey takıyorlar.
Bu emzik emme mi canım?
Hadi Hasan,
Yok, emmez.
Hadi baba gidelim.
Şöyle
Evet dostlar, Cansu da atımına devam ediyor. Hoşuna gitti herhalde ne? Çözdün herhalde bu işi.
Otura koyacağım.
Oo. Kebap kebap.
Cansu kimin hatunuyum dedi.
Kimin altınıyım lan?
İme de yanında yattı. Oo kebap.
Romantik ilişkimiz de bu kadar işte.
Vallahi hep incikler var ya. Anadan doğru yiyelim maşallah.
Cansu iyi koyamadım herhalde ablam ben onu.
Dermiş hiç koyamadım. Ya değil mi?
Aa, onu koyamadım.
Yapıştı yapıştı Hasan yapıştı.
Niye öyle ettin? İyi koyuyordun.
Neyse boş ver ablam gel gel.
Olmaz olmaz. Haydi.
Anne eldiven var da şey yapıştı, hamur yapıştı.
Şunlar iyi oldu, bir iyi olmadı. Bakınca göz der kral. Neyse dostlar.
Gidiyordum.
Ne Sultan?
Biz eve doğru gidelim. Evde daha işimiz var.
Koydun mu?
Çöreğimiz şimdi eve gidecek.
Beşer tane kırındı dedi ya.
Serilecek. Hadi bakalım gidelim o zaman.
Seninkine iki kırpın.
Evet dostlar şöyle geldik. İnekleri saldım. Sarı kızın ak kızı. Oraya biraz da yonca döktüm. Arsada dolaşsınlar biraz diye. Buralar bir tertip düzenli olsa arkadaşlar kendine gelecek. Az kaldı da. Şurayı geri kurudum şöyle.
Güzel olmuş ama orası düzlenince bak. Aynı ev gibi şey gibi olmuş şöyle bak.
Oralar toprak gibiydi ya, çok şeydi. Yine de biraz düzene girecek kalan. Şurayı geri kurdum arkadaşlar. Çünkü toprağın üstüne olmaz babam. Normalde ben yükseltip öyle pirketleyecek beliyordum. O da o zaman durmazmış, geri yıkılırmış. Altı yumuşak oluyor ya toprak gibi. Ondan dolayı. Ondan sonra geri burayı kuruduk. Şu tarafı yükselttik işte. İçi tesviyelenecek. Şuranın duvar çekildikten sonra. Şu ondan güçlü herhalde bu taraftaki. Ona gücü yetiyor. Kalkıyor onu.
Beyazdı mı?
Sarı kız ona, ak kıza.
<laughs>
Bak onu kalktı, yoncayı bu yiyor alçak.
Dışarı çıktım iyi oluyor ya.
Burayı iyi hele. Burayı arkadaşlar ben normalde
Sarı kızda imkanımız yoktu böyle çıkarabilme imkanımız. Yani olsa da her zaman olmadı.
Duvar şeysi oluyordu. Önce mesela bak buraya kapı yapıldıktan sonra bir de zaten şurada yapılıyor.
Aynen.
O demirlerimiz de geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Nasıl kalınmış. Naylon işlemin el yüzü zift gibi kara olmuş eli. Aman güldüm.
<laughs> İndirdik ya beraber. Biraz orada şu şeyler de burada.
He. Niye gülüyorsun kız? Ana.
Aman aman ayakları açılacak.
Şaşırdın ana.
Gelsin bu tarafa. Orada yonca var, oraya gidecek. O buzağısının kokusuna gidiyor oraya. Bura bir yapısı arkadaşlar bunlara gezme yeri olarak çok güzel olacak. Bağda iyi olmuyor hayvan ama mecburiyetten biz öyle şey diyor. Ha yine bizim köyde bağda şey yapan yok mu? Çoğu da bağda bakar mesela.
Nasıl şımarıyor bak hele.
Ama bak bak aman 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 alçak aynı buzağı gibi zıplıyor aynı.
<laughs> Nasıl severim böyle şımarınca. He. Bir de yavrusu çıksa duman attırır burada. Bir gün de bunlardan önce onu çıkaralım.
He.
Oynasın hoplasın şu kapıyı taktırınca.
Kalan bunlar yapısın da kapı yapılsın. Bak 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 bak.
Ana. Adam korksun senden diyor ya Yüksel. <laughs>
Ha iyi kızım iyi. Yarasın. Bol bol süt olsun. Löpür löpür süt olsun.
Hı. Bunu var ya sabahtan çıkaracaksın Hasan.
Kepçeyi şuraya çıkarttım arkadaşlar. Kasalar şeyler hep buraya yanaştıracak.
Sağdıktan sonra bicikler de batmayacak tertemiz.
He batmıyor. Geçen öyle tertemizmişmiş he.
Nasıl iyi olur?
Akşam sarkın hiçbir şey olmuyor orada. İşte şuraları bir halletsek düğüne gidiyordum. Bir şeyler oluyor ama yarından itibaren inşallah şuranın şu eski pirketlerden altına atacağız. Üstüne de acel pirketinden buranın sırasını çekeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra sıra bittikten sonra demir yapmaya başlayacağız.
Kapıyı ne zaman yapılacak mı?
Vallahi Murat abi bekliyor işte. O birkaç günlük işi varmışmış, onu hallettim dedi. Ondan sonra duvar çekildikten sonra demir yapmaya başlayacağız arkadaşlar.
Burada da biz bir direk bulduk. O direk hiç bizi kurtulmuyor bundan. Öbür tarafta da var. Burada da var bizim şansımıza.
Bu var ama üstünü nasıl kapatacaksınız? Bu çıkmadı daha.
Bura biraz açık dursun diyor. Mesela o tarafta kalacak inek zaten. Burası yonca yeri olacak. Bu kısım yonca yeri olacak arkadaşlar. Öbür tarafta da inekler gezecek. Öbür tarafta boş olacak gezmeler için. Şurada beton olacak. Size yaptıkça videosunu çekeceğim. Güzel bir şeyler olacak inşallah. Umudum var. Evet dostlar, bugün de kapanış böyle, bunlar bindirdim. Gülpınar'la Hasan'ın Sahnesine bindiler.
sahneye bindik.
<laughs> Çalgı çalarak gidiyorlar ya.
Arkadaşlar ilk defa bize böyle kısmet oldu. Yerleri yerlere gidiyor. Çöreğimizi de aldık.
Burada çörek
Ara sıra bak burada saz var, şey var, apollo var.
Burada su içiyor bazen.
Su için hepsi var.
Her ihtiyaç var burada.
Bugünlük de videomuz böyle oldu dostlar. Umarım inşallah beğenirsiniz. Beğendiyseniz orada like düğmesi var. Şöyle bir düğme var. Ona basın dostlar. Abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Yorumlar.
Yok diyorum, buradan da çörek yiyelim.
He, abonelik. Ondan sonra like, dislike bedava.
Evet.
Çörek de bedava. Hoşça kalın, dostça kalın.
<laughs> Haydi bakalım, görüşmek dileğiyle. Elmuş'un oraya gidiyoruz.
Aynen.